Yanlış anlaşılma var sanırım. Biz buraya başka bir şey için geldik.
Neymiş o?
Özür dilemeye. Torunla tanışmaya. Çok geç kaldın. Ver hançer. Bebeği ver. Hançer ver dedim. Gereksiz çıkışları olmuş. Düşünmeden hareketler yapmış. Ben olmadan. Sonuçta bir hamilelik geçirdi. Zordu. Onu da anlamamız lazım. Bunca yükü kaldıramadı. Bugün Efehan'ı el öpmeye getirdim sana. Babaannesi.
Rabbime şükürler olsun. Kucağıma aldım ya torunumu. Canımın canı, kanım, oğlumun oğlu. Nihayet torunumu aldım kucağıma. Şükürler olsun ya Rabbim.
Senin de hesabı kapatalım abi.
Neyin hesabını kapatacakmışız?
Hançer'den özür dilemesini istemişsin ya.
Asla! Beni buraya bunun için getirdiğini bilseydim adımımı bile atmazdım içeri.
Kapatalım bence bu konuyu. Daha fazla uzatmayalım.
Senin için olmayabilir ama benim için önemli bu konu.
Hayır, sen ne yaptığının farkında mısın Cihan? Farkında mısın? Ben bunu hak etmiyorum.
Hadi Hançer. Abimden özür dile.
Nasılmış Hançer Hanım Cihan'ın adaleti? Bu sefer canı yanan sen oldun.
Ne yaptın sen Cihan? Neden harcadın hançeri?
Yapmayacağım. Asla özür dilemeyeceğim. Beni evden ayrılmaya abin zorladı.
O söyledi, bu söyledi. Elin kadının yanına git diye kim söyledi sana? Ha, ben mi söyledim o virane yerlerde git doğum yap diye?
Yine olsa yine yaparım. Gururum haksızlığa boyun eğmeye izin vermez çünkü. Arkamdan kuyumu kazanlara asla minnet etmem.
Bak gör işte karını.
Hançer, laflarına dikkat et. Karşındaki annem. Diğeri ise benim abim. Uzatmadan özür dile. Ve bu konu kapansın.
<clears throat> Tamam Cihan. Daha fazla üstelemeyeceksin. Ben duymak istediğimi senin ağzından duydum zaten. Özür falan beklemiyorum ben.
<clears throat> Ben bir özür bekliyorum ama. Senin karın olacak terbiyesiz beni dövmeye kalktı.
Şşş. O kadar uzun boylu değil. Ağzından çıkana dikkat et.
Canıyla cebelleşen, araba altına kalan ben değilmişim gibi bir de senin hapishanede başına gelenlerden beni sorumlu tuttu. Güya adamı ben tutmuşum, ben azmettirmişim. Yapmadığım şeyi kabul etmeyince de üzerime atladı. Saçım başımı yolmaya kalktı. Engin her şeyi gördü.
Sen nasıl bir insansın ya? Yalan. Sen yaptın bunların hepsini. Cihan biliyorsun, anlattım sana.
Söylesene gerçeği Engin. Elinden zor aldım desene. Ben olmasaydım saçını başını yolacaktı diye anlatsana.
Yani kavga kısmını görmedim ama sesleri duydum. İçeri girdiğimde zaten Sıla perişan bir haldeydi.
Yaptığın hesabını verecek. Ben her şeye rağmen bu masaya oturduysam karşıma oturmaya niyetlenen de ödün verecek. O kadar.
Sen hayatımda tanıdığım en tehlikeli, en korkunç insansın. O odada ne yaşandığını sen de ben de çok iyi biliyoruz Sıla. İçinde bunca kötülük varken sen gece yastığa başını nasıl rahat koyabiliyorsun?
Asıl kötü olan sensin. Yapmadığım şey yüzünden beni suçluyorsun.
Karımın yaptığı yanlışlar adına ben özür diliyorum.
Madem bu masaya oturacağız, ben de bir adım atmış olayım.
Senden böyle bir şey isteyen oldu mu Cihan? Bunun için mi getirdin beni buraya? Arkandan döktüğüm onca gözyaşı, onca acı bunun için miydi yani?
Yenge, hançer çıksa iyi olacak. Eşlik eder misin?
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Burada kalacağım. Kimse karalayamaz beni. Kimse iftira atamaz bana. Kimse.
Hançer, bak çocuğu korkutacaksın. Git, elini, yüzünü yıka, hava al. Yenge, hadi.
Hançer, hadi canım gel çıkalım. Daha fazla hırpalama kendini.
Tamam, bebeğimi alabilir miyim? Bebeğimi almadan gitmek istemiyorum.
Hançer, sakinleş. Çocuğu alacaksın. Hadi yenge, çıkın.
Hadi canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.